Eğitimde tasarruf istemiyoruz. Eğitimde tasarruf istemiyoruz.
Yolu kapatamayız. Kenara geçin. Yolu kapatamayız.
Tasarruf öğrenci. Saraya tasarruf, eğitime bütçe. Saraya tasarruf, eğitime bütçe.
Parasız eğitim
Parasız eğitim hakkımız alacaklıyız. Parasız eğitim hakkımız alacaklıyız.
Bugün on yedi Mart ve arkadaşlar saatlerimiz on yedi otuz sekizi gösteriyor. Farklı farklı illerden, çeşitli çeşitli üniversitelerden, İstanbul'dan, İzmir'den, Trakya'dan toplandık ve O V P programının getirdiği kamuda tasarruf planına karşı sesimizi çıkarmak için bir araya geldik. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek. Üniversiteler bizim. Ülkelerimizde gerekse hayatımızın her alanında görüyoruz. O V P programını bir cümleyle açıklamak istesek arkadaşlar, işçiyi sömüren, emekçiyi sömüren bir plandır. Aynı şekilde Mehmet Şimşek'in neoliberal politikalarıyla da tüm halklar üzerinden baskı kuran bir politikadır. Peki üniversiteliler bunun neresinde? Üniversiteliler eğitimde tasarruf olmaz. Eğitimde tasarruf planıyla birlikte alanlarında, kampüslerinde
Yapmış olduğunuz eylem kanunlarımızın sınırını aşmaktır.
Görüyorsunuz arkadaşlar, A K P iktidarı faşist çetelerle işbirliği içerisine girerek Hacettepe'li arkadaşlarımıza nasıl baskı kuruyorsa şu anda bizlerin önüne polisleri getirerek aynı baskıyı kurmaya çalışıyor. Tabii ki biz buraya sadece bir peçete hakkımız için gelmedik. Biz bunu nerelerde görüyoruz? Özellikle sayısal bölüm okuyan arkadaşlarımız ne laboratuvar haklarına erişebiliyor, ne ders, araç ve gereçlerini karşılayabiliyor. Güzel sanatlar okuyan arkadaşlarımız atölyelerini yapmak için kendi paralarını Zorunda kalıyor.
Aç yolu. Kapat yolu. Kapat yolu.
üç bin T L ile Mehmet Şimşek geçilsin.
üç bin T L ile Mehmet Şimşek geçilsin. Ne konuşsun? Kapat! iki yüz kırk dört! Kapat grubun önünü!
Tamam arkadaşlar, sakin. Sakin bir konuşalım. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bir dakika.
Biraz daha. Tamam, az genişte kal.
Tasarruf olmaz diyen arkadaşlarımıza
Basını uzaklaştır. Uzaklaştır şurasını.
Şiddet uyguluyorlar.
Bir dakika. Bir dakika. Genişte kalacağız. Genişte kal.
Önünde eylem yapan gruba sesleniyorum.
Sıkılacak bir kemer varsa
Eyleminize son vererek Bosna Hersek Caddesi üzerine dağılınız. Dağılma istikametiniz Bosna, Bosna Hersek Caddesi'dir. Lütfen dikkat. Bakanlık önünde eylem yapan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanunlarımızın sınırını aşmaktadır. Lütfen eyleminize son vererek Bosna Hersek Caddesi üzerine dağılınız. Basın mensupları ve meraklı kalabalığa sesleniyorum. Lütfen zarar görmemeniz açısından gruptan ayrılın.
Bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Bu
Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Dikkat, dikkat.
Bizim önümüzde barikat kuranları biliyorsunuz, görüyorsunuz. Mehmet, Mehmet Şimşek kendi sıkmadığı kemerini bizim çalışıyor.
Müzakere için lütfen sessiz olun.
Bizleri Sıkıntısı bir ama kulaklarını kapatan kapatanlar o sarayda yaşayanlardır. Kemerini halka sıktıranlar, kemerini üniversiteye sıktıranlar bugün dakik asgari ücreti yirmi katı kadar e, parayı kendi sarayları için harcıyorlar. Kendi hayatları için harcıyorlar.
doksan ikinci sokak üzerinde eylem yapan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanunlarımızın sınırını
Tüm üniversiteli arkadaşlarımızın sesini, imzasını, emeğini getirdik buraya. Ama üniversiteye saygısı Olmayanlar bugün
Arkadaşım yolun yanına doğru alalım bir anons eder misiniz? Buyurun.
İstemiyoruz.
Ne?
Eğitimde tasarruf istemiyoruz.
Eğitimde tasarruf yardımcı olacağım diyorum. İstemiyoruz. Görevli senin ayağına mı gelecek kardeşim?
Biz daha öncesinde Zeren Ertaş için de G S B önündeydik.
Devlet kurumu burası. Orada evrak kayıt bürosu var. Gidersin verirsin.
Orada da bizleri oyaladılar.
Takibini o şekilde sağlarsın.
İmzalarımızı aldılar.
Burası devlet kurumu. Kafana göre iş yapılmaz burada.
İşlem yapacağız dediler, yapmadılar. Aynı şekilde burada da imzaları alacağız, alacağız deyip bizi kandırmaya çalışıyorlar.
Arkadaşım dilekçeyi vereceksiniz verin.
Burada durmaya devam ediyoruz. İmzaları bir görevli gelecek, alacak, o görüşme gerçekleşecek. O sarayda oturanlar da üniversitenin dertlerini dinleyecekler, dinlemek zorundalar.
Arkadaşlar
Bizi önüne iten K Y K'dan alacak mıyız? Alacağız! Alacak mıyız? Alacağız! Parasız eğitim hakkımızı gasp edip üniversiteyi ticarethaneye çevirenlerden alacak mıyız? Alacağız! Alacak mıyız? Alacağız! Üniversitedeki sosyal alanlarımızı kısıtlayanlardan alacak mıyız? Alacağız! Alacak mıyız? Alacağız! Üniversitelerde mafya bozuntusu, faşist çetelerin yuvalanmasına göz yuman üniversite eğitiminden demokratik bir kampüs alacak mıyız? Alacağız! Alacak mıyız? Alacağız! Bizi geçim sıkıntısına sokan, kara kara düşündüren A K P iktidarından bir gelecek alacak mıyız? Alacağız! Alacak mıyız? Alacağız!
Kanuni sınırlarımızı aşmaktadır. Lütfen eylemimize son vererek dağılınız. Dağılma istikametiniz Bosna Hersek Caddesi'dir. Dağılmadığınız takdirde gerekli yasal lütfen gruptan ayrılınız.
Şu an basına şey kalkan yükseltiyorlar.
Evet, polis komisyon son ikaz. Son otuz saniye dağılmadığınız takdirde müdahale başlayacaktır. Sivil kuvvet, güvenlik şube, diğer kadro personeli gerekli tedbirlerinizi alın. Son otuz saniyeleri. Bosna Hersek Caddesi'dir.
Sayın basın mensupları, biraz daha geriye çıkalım. Biraz daha geriye çıkalım.
Ya şuradan. Orayı kapat, orayı kapat. Kapat lan, arayı kapat. Yaklaş.
Basın mensubu kaldırıma geçiyorsun. Bak, diğer basın mensuplarıyla aynı yerde bekliyorsunuz. Lütfen. Lütfen yolun üzerinde beklemiyorsunuz. Basın mensubu arkadaşım, diğer basın mensuplarının yanına geçiyorsun.
Arkadaşlar lütfen ileriye alalım.
Diğer basın mensuplarının yanına geçiyorsun.
Lütfen. Ama bu şekilde olmuyor ki. İki saniye bırakmaya gelmiyor. Lütfen geriye gidin. Lütfen.